Pişiyordu. İyi misin?
İyiyim ama bu tencere ve kepçe çok büyük.
Haklısın.
Bir bakayım. Aa, ekmekler soğumuş. Onları alabilirim. Ha, ha, ha. Hey! Oo. Oo,
Oo. Kızlar, ben çorbayı pişirmiş olsam bile sonradan temizleyebileceğim. Tabak ve kaşıklar da çok büyük.
Zaten bu sofrada oturmamızın imkanı bile yok. Bize uygun eşyalar gerekiyor.
Kızlar şöyle bir şey yapalım. Bence siz gidin Ayşe'nin oyuncak mağazasından kendinize uygun eşyalar alın. Ben de o sırada yemeği hazırlayayım. Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz.
İşte burası. Umarım kendimize uygun bir şey buluruz.
Merhaba Shopping kızları, size nasıl yardımcı olabilirim?
Bizim boyumuza uygun bir mutfak setine ihtiyacımız var. Ve mutfak malzemelerine.
Sizin boyunuza uygun mu?
Olabilir bak, dikkat dağınıklığı yaşayabilir. Bir de bir tık oradan sıkılacağını görüyorum.
Bir bakalım.
<laughs> Neden bilmiyorum.
Sen
<laughs> Bir tık oradan sıkılacak olarak geldi.
şapkanla beraber 8 santimsin. Bakalım.
Oradaki insanlara güvenebilir miyim gibisinden olarak geldi.
Oo, bu buzdolabı 25 santim.
Gizli bir vadede de başlangıç yapacak zaten. Ama dediğim gibi bir tık anlaşmazlık yaşayabilir.
Bu mutfak fırında 20 santim.
Öğretmeni erkek mi? Kız mı?
Oo, bu evli sizin eviniz kadar zaten.
Ne yani şimdi bize uygun bir şey yok mu?
Barbie seti de olmaz. Bulacağım bulacağım kızlar. Bir bakalım. Ah, 4 santim bir mutfak tezgahı. Ve küçük mutfak eşyaları.
Bir soru.
Aa, tamam işte bakın.
Dur aşkım.
Bu kase, bu masa.
Açelya.
<laughs> Bu bence Ya bak karıştırabilirim.
Bunun bir manitası var mı konuştuğu? Varsa da ne olacak?
Bunlar tam bize uygun.
Tamam.
Kesecek. Ekmek uzatma makinesine baksana.
Açelya'nın şu anda konuştuğu biri var mı?
Tam bana göre.
Açelya'nın şu anda
O halde bu mutfak setini sizin için hesaplıyorum. Fiyatı 30 para.
1, 2, 3, 4. Tamam, burada tam 30 para var.
Tamam.